Bodrum Belediyesi Türkiye Çevre Haftası kapsamında plastik kirliliğine son temasıyla Dünya Çevre Günü'nü geniş katılımlı bir etkinlikle kutladı. Toplumda çevre bilinci oluşturmak amacıyla Temizlik İşleri Müdürlüğü organizasyonunda 12 Haziran Perşembe günü Turgutreis Atatürk Meydanı'nda Dünya Çevre Günü etkinliği düzenlendi. Turgutreis Marina'dan Atatürk Meydanı'na yapılan kortej yürüyüşüyle başlayan etkinliğe Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci'yi temsilen Başkan Yardımcıları Tanju Aksu ve Kanat Hasan Özsert, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Ömer Bolat, Muğla Büyükşehir Belediyesi İlçe Hizmetleri 1. Bölge Daire Başkanı Kadriye Erkal Yıldırım, Bodrum İlçe Hizmetleri Şube Müdür Vekili İzzet Mert Kalem, belediye yetkilileri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, Amiral Turgut Reis İlkokulu, Ortakent Doktor Hüseyin Mümtaz Ataman İlkokulu, Berhan Taha Bakır Anaokulu öğrencileri ve öğretmenleriyle çok sayıda vatandaş katıldı.